Merhaba arkadaşlar, bugün size iRig H D videolarımdan sonra bana gelen hem Instagram D M üzerinden hem de yapılan yorumlar üzerinden bana gelen soruları yanıtlamaya çalışacağım. O yüzden çok bir performans videosu değil, birazcık daha eğitici ve anlatıcı bir video olacak bu. Bir kere daha basit anlatmaya başlayayım. Hatta ilk başta sorulardan şu şekilde başlayalım. iRig hep kendi sitesinde de belirttiği üzere iPhone, iPad ve iPod için yapılmış. Yani made for diye başlıyor. Ondan dolayı bir kere kafadan şunu bilin. Bu cihaz Apple cihazlarıyla çok daha uyumlu ve çok daha iyi çalışıyor. Android'i hiç katmıyorum bu arada. Windows üzerinde Asio diye bir driver varmış. Onu yüklediğiniz zaman U S B kablosuyla kullanabiliyor musunuz? Onu anlatıyor. Bu bir. İkincisi, bu bir amfi değil. Yani bana gelen sorulardan bir tanesi oydu. Bu bir çeşit aslında basit diyebileceğimiz hafif, küçük, yanınızda çok rahat taşıyabileceğiniz bir ses kartı ya da bir ara birim vesaire bir şey diyebilirsiniz. Amfi, bunun Amplitube diye bir uygulaması var. Onunla birlikte çok iyi çalışıyor. Onu söyleyeyim ama normal bir bilgisayara taktığınızda, yani ben bir bilgisayar dediğim Mac diyeyim, ona taktığınızda bunu ses kartı olarak görüyor e, ve onun üzerinde zaten kullanabiliyorsunuz. Şimdi girişi bunun normal eski Android tipli girişlerde buna mini U S B deniyor sanırım. Tam olarak doğru söylemiyorsam affedin. Böyle bir çıkışı var. Yani kablonun şöyle göstereyim. Buna hakimsinizdir zaten. Öbür tarafı da bende U S B C var. Ben iPad üzerinden kullanıyorum. iPad'de de U S B C çıkışı var. Bilgisayarımda da U S B C çıkışı var. O yüzden bir kablo taşıyorum yanımda ama kutusundan normal U S B'ye çeviren, iPhone'a çeviren kabloları da var üzerinde. Benim için bu, bu, e, kablo yeterli olduğu için sadece bunu taşıyorum. Cihaz şunu yapıyor. Benim için aslında bir ses kartı bu. Ve yani bu ses ara birimi. Yani bunu dediğim gibi ses kartı olarak düşünebilirsiniz. Bu girişten, diyagramda da göreceksiniz. Diyagram koyacağım bunun için. Bu girişten iPhone'a, iPad'e ve veya bilgisayarınıza buradan çıkıp diğer ucunda cihazların bir U S B portuna giriyorsunuz. Ve cihaz aktif olmaya başlıyor. Bakalım yeterli olacak mı? Mesela ben direkt iPad'e bir bağlayayım. Bağladığımda mavi bir ışık yanmaya başlıyor. Ses alırsa da yeşile dönmeye başlıyor. Şu anda görüyorsunuz onu. Ya şu, şu, bu şu anda, e, aktif, yani görüyorum diyor. Ya bunu aynı şekilde bilgisayara bağladığım zaman da görüyor üzerinden. Yani seçebiliyorsun ses kartı gibi. Bunu buradan sesi bunun üzerinden işleyip dışarıya ver gibi, e, işleyebiliyorsunuz. Bu iki. Üç, gecikme ile alakalı çok sorular olmuş. Herhangi bir gecikmesi yok. Onu söyleyeyim. O konuda gerçekten çok başarılı ama bir de iRig H D X diye bir model çıkartmış. Onda da aynı şeyi savunuyor ve onlar e, galiba Android cihazlarda da çalışıyor. Tam emin değilim. Öyle yazıyor. Yani bir marka sadece bir yer için üretip sonra başka bir yere geçtiği zaman biraz afallayabiliyor. Ben genelde Mac ya da iOS cihazı, yani iPhone, iPad gibi kullanan insanlara bunu tavsiye ediyorum. Üzerinde logolar var gördüğünüz gibi. Bur- buraya gitarımızı bağlıyoruz. Buraya sisteme çıkmak için, yani herhangi bir amfiye ya da herhangi bir ses kartına direkt girebilmek için bir çıkış yapmışlar. İkisi de normal jack. Buna enstrüman kablosu da diyorlar internette. Normal hani gitarınızda kullandığınız jack'ın aynısıyla çıkıp ses kartınıza bağlayabiliyorsunuz. Ya da amfinize bağlayabiliyorsunuz. Burada gain var. Bu da e, üzerindeki işlemcinin ve yaptığınız amfitonun vesairenin e, daha kendi karakterine göre işlenmesini sağlıyor. Burada çevirdikçe, yani çaldıkça siz sinyal kırmızıya dönüyorsa bu gain'i kısmanız gerekiyor. Genelde yani bu her D A W'da, yani her kullandığınız ses işlemci ya da ses programlarında da aynı şey geçerlidir. Mikserlerde bile hani aynı şey geçerlidir. Eşik e, yeşil, sonra e, sarıya gelir. Sarıyı bizim için tehlikedir. E, kırmızıya geldiği zaman distort olmaya başlar. Ondan dolayı normal o gördüğümüz işte ses programlarında ya da işte mikser, analog ya da dijital mikserlerde sarının hemen bir altını tutmaya gayret gösteririm ben kendim. Bunda sarı ışık yok, bunda yeşil var. Hani yeşil iyi diyor. Kırmızı olduğu zaman dışarıya iğrenç bir ses gidiyor diyor. Bilginiz olsun. O yüzden bu gain kazancınızı gitarınızın üzerindeki manyetiğe göre değişeceği için size analog olarak bırakılmış bir şey. Çoğu profesyonel cihazda da bu olur bu arada. Volüm tuşu da çıkan sinyali ne kadar vermek istediğinizi gösteriyor. Bu da yine gitarınıza bağlı olarak elinizde manuel olarak yapacağınız bir işlem. F X işlenmiş, yani iPad üzerinde işlenilen sesi ben bu çıkıştan vereyim yoksa direkt temiz sesimi oradan çıkıp vereyim demiş. Bence güzel bir düşünce. Herkesin kullanacağı bir şey değil bu arada. Hani bir gitardan iki ayrı ton almak istersin atıyorum. Hani onun için kullanabilirsin. Burada F X'lenmiş şekilde, yani bu amplitude'u kullanmak istiyorsanız onun üzerinden verebilirsiniz. Eş zamanlı olarak kulaklıkta da işlenmiş sesi veriyor bu arada. Ben genelde bu arada bu çıkışı değil bu çıkışı kullanıyorum. Daha çok rahat ediyorum. Onun için şöyle bir kablom var. Şöyle göstereyim size. Normal iki tarafı R C A, bir tarafı üç buçuk milimetre jack olan. Ben ikisine birer tane çiviye dönüştürücü adaptör takıp o şekilde kullanıyorum. Çünkü kulağımda duyduğum şeyi zaten ya bu benim kendi özel isteğim. Hani bu bunu siz bu şekilde yapmayabilirsiniz adamlar çünkü zaten neticede bir çıkış koymuşlar. Ama ben kulağımda duyduğum şeyi zaten seviyorum ya. Onu sevdiğim için ben direkt buradan çıkış alıyorum. En azından burada da bir kabalık olmuyor benim için. Benim jacklarımın uçları kalın çünkü yani görünen üzere çok rahat edemiyorum. Bir sonraki olayımız da şu. Bu cihazı, yani iRig'i aldığınız zaman yanında amplitude veriyor zaten. C S Ya da C E hatırlamıyorum ona göre. Ben çünkü hepsini full satın aldım. Üzerindekiler yeter miydi? Yeterdi. Yani şöyle düşünün. Siz analog bir amfi aldığınız zaman onun tonlarına mahkumsak, öyle diyeyim. Zaten bunu aldığınız zaman da bunun verdiği tonlara mahkum oluyorsunuz. Ama kullanıyorsunuz. Ben mahkum olmak istemiyorum. Ben mesela Mesa Boogie Dual Rectifier çok seviyorum. Birçok videomda da bunu çok söyledim zaten. Ben hemen onun paketini aldım. Yani benim kullandığım tek amfi o. Hatta şu an zaten görüyorsunuz o açık. Amfi yerine geçer mi? Amfi yerine benim için geçiyor. Yani ben küçük bir apartman dairesinde oturuyorum. Birçoğunuzun da öyle olduğunu düşünüyorum. Villası olanlara falan hani buradan selamlar veya kendine üç artı bir olup da orayı böyle izolasyon yapmış vesaire gibi arkadaşlara ya da benim eskiden stüdyom vardı, o zaman buna ihtiyaç duymuyordum mesela. O tarz insanlar için uygun değil ama benim gibi işte apartman dairesi, işte altında üstünde dairesi olan ya da çok fazla odası olmayıp da böyle evin bir kenarında bir şeyler yapmaya çalışan, bu şekilde kalan İnsanlar için çok ideal bir şey. Çünkü hem kulaklığınızı takıp aynı anda eş zamanlı kayıt alabiliyorsunuz. O yüzden güzel. Ve amfinin ne kadar açarsan aç, drive gain'i vesaireyi dışarıya sadece elektro gitardan çıkan o tel sesi çıkıyor. Ondan dolayı muazzam kolay, yani muazzam bir güzellik bence. Ben o yüzden bu tarz dairelerde amfi kullanamıyorum. Kullanamadığım için de benim için cazip. Sizin de bu tarz bir derdiniz varsa sizin için de gayet cazip olacağını düşünüyorum. Sahnede kullanılır mı? Evet, sahnede kullanan çok tanıdığım var. iRig Blueboard diye bir pedal aldım. Ben de kendim kullanmak için. Direkt yine iPhone, iPad, iOS, işte Mac'te de çalıştığını söylüyorlar ama bende M iki var. Ya ben bir türlü çalıştıramadım onu ama diğer mesela iPhone ya da iPad'de rahatlıkla çalıştırabildim. Dolayısıyla sahnede de rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Sonuçta bu içindeki amfi simülasyonu birebir olduğu için, çünkü direkt hani markasını, modelini vesaireyi orijinal olarak yazdıklarından dolayı ben iPad'imi alıp ya da telefonumu alıp, yani hani fark etmiyor, onları alıp direkt az önce size anlattığım şekilde buradan çıkıp iPad'e, buraya gitarımı girip buradan ya da şuradan sisteme, buradan sistem oraya çık, orada çıkabilirim. Çünkü canlı mikser olduğu için orada gain kazancı vermesi daha mantıklı olur. O yüzden yani buradan direkt çıkabilirim. Ya da oranın bir amfisi vardır. Oranın tonunu kullanmak istemiyorumdur. Oranın sadece amfi kabinini kullanmak istiyorumdur. Buradan çıkarım. Direkt işlenmiş sesi F X'i seçerek ve volümü vererek kullanabilirim. Bundan dolayı amfinin yerine geçer mi? Ben amfi almak istiyorum. Ee, istiyordum. Ben amfi almak istiyordum ama vazgeçtim. E, şimdi bunu almak daha cazip geliyor diyen kişilere şunu cevabı verebilirim. Eğer ki bu söylediğim nitelikler sizde varsa amfi alabilirsiniz. Amfinin tadı da bir ayrı bu arada. Yani o bu potanslara dokunmak falan, hani ben buradan ekrana dokunuyorum. Ya eskiden kocaman bir şeyim vardı. İşte Dual Rectifier'ım vardı. Hani Gerçi tam bu masa kadardı bu arada. Onu kullanmak ayrı bir haz. Onun verdiği analog sound ayrı bir güzellik veriyor ama bunda iRig'in üzerinde veren tondan ben rahatsız değilim. Aynısını veriyor yani. Hani bir fark göremedim açıkçası. Hatta çünkü öyle ciddi farklar olsa o dediğim an şu anda denizde hani herhangi bir şey olsa ondan direkt alıp zaten kayıt yapabilirim ama hiç ihtiyaç duymuyorum yani, o kadar yeterli. Umuyorum sorularınıza güzel cevap verebilmişimdir, yardımcı olabilmişimdir. Bunların haricinde ya da anlatamadığım, daha detaylı öğrenmek istediğiniz sorularınız varsa yine bana aynı şekilde ulaşıp hem yorumlar kısmına, ki yorumlar kısmını tercih ederim. Orada çünkü ben bekletiyorum yorumları. Hepsini okuyorum, inceliyorum ve ona göre cevap veriyorum. Dolayısıyla daha güzel cevap vermiş oluyorum. Orada, yani kısacası oralardan bana sorabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.